Çarşamba günü biraz geç kalırsan, buçuğa doğru gelirsen meraklanma. Yoldan geliyorum. Efendim? Buçukta geliyor. Çarşamba buçukta geliyor. Ya önemli değil. Sorun yok. Yollar açık olur. Ya da zaten her şeyden komple kurtulmuş olacağım ben. Sorun yok. Siz kendinize bakın. Siz kendinize bakın. Yani eğer bir şey olduysa yapacak bir şey yok. Evet. Arkadaşlar. Şu kapıyı kapatalım. Daha önce çıkmış noun clause'la ilgili bazı sorular. That Victoria was a remarkable queen. Şimdi that artı cümle büyük oranda sevgili arkadaşlar noun clause olarak kabul edilmektedir. That artı fiil olduğunda ise sıfat cümleciği kabul edilmektedir. Şimdi burada Victoria'nın kayda değer bir kraliçe olduğu diyor, değil mi? Yani boşluk artı isim mi verilmiş? Evet. Şimdi aradığımız cümlede nesne eksik olmalı, doğru mu? Neden? Çünkü nesneyi biz kendimiz ekleyecek miyiz? Şimdi noun clause'un nerede kullanıldığına dair bilgilerimizi bir tekrarlayalım. Özne it olduğunda it'i açıklamak için cümle sonunda noun clause